Sıklıkla dile getirildi ve ben de yine depreme ilişkin bir konuyu, özellikle depremzede çocuklara ilişkin birkaç bilgiyi paylaşmak istiyorum. Bu konuda eleştirilerimizi de tabii sunmak istiyorum. Bilindiği üzere iktidarın tedbirsizliği ve ihmalleri sebebiyle büyük bedeller ödedik ve maalesef ki hala bu bedeller ödenmeye devam ediyor. Depremin ilk anından itibaren basına düşen ve kamuoyunda infiale sebep olan kayıp çocuklar, kaçırılan çocuklar, istismara uğrayan depremzede çocuklara ilişkin birçok bilgi basına düştü ve kamuoyunda infiale sebep oldu. Ancak ki ben İnsan Hakları Komisyonu Alt Komisyonu olan Çocuk Hakları Alt Komisyonu'nun da bir üyesi olarak ısrarla ilgili bakanlıklardan ve kurumlardan bu konuya dair, depremzede çocuklara dair, kimliği tespit edilemeyen, refakatsiz olan çocuklara dair bilgileri istememe rağmen, ki diğer partilerden de milletvekillerinin istemesine rağmen bu veriler hiçbir şekilde ne bizimle ne kamuoyuyla paylaşılmadı. Ve biz bu verilerin bizimle paylaşılmadığını düşünüyorduk ta ki düne kadar. Dün Çocuk İstismarının Önlenmesi Komisyonu'nda depremzede çocuklara ilişkin bir toplantı yapıldı ve orada aslında AKP iktidarının beceriksizliği ve ihmalleri tekrar gün yüzüne çıktı. Bakanlıklar arasındaki koordinasyonsuzluk halen devam ediyordu. Çünkü kayıp ve refakatsiz, kimliği tespit edilemeyen çocuk sayılarını sorduğumuzda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı 79 çocuğun olduğunu söyledi ama sitesinde 78 çocuk olarak yazıyordu. Yine İçişleri Bakanlığı'nın yetkilisi ise bu sayıyı 213 olarak verdi. Yani kimliği tespit edilemeyen refakatsiz çocuk sayısını 213 olarak verdi. Yani %34 sayı farkla. Değerli arkadaşlar, sayı dediğimize bakmayın. Bunlar sayı ya da rakam değil. Bunlar birer çocuk. Evet, hassas olunması gereken, çatışma konusu yapılmaması gereken bir durum söz konusu. Ancak iktidar bu beceriksizliğiyle halen toplumun yüreğine su serpmiş değil. Toplum da aslında artık iktidara net bir şekilde güvenmiyor. Tabii Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın temsilcisi deprem bölgesinde bu sayı farklarını sorduğumuzda deprem bölgesinde çok zor şartlar altında çalıştıklarını, internet ve elektrik kesintisi sebebiyle de bu sayılardaki işte güncel durumların değiştiğini söylüyor. Aslında bir yönüyle 32. gün. Eğer hala bu veriler düzeltilememişse aslında bir yönüyle bu bir itiraftır. Cumhur İttifakı'nın, AKP iktidarının aslında afeti yönetememe durumunun birer itirafıdır. Yeniden soruyoruz. Kayıp, refakatsiz ve kimliği tespit edilemeyen çocuk sayısı kaçtır? Ve kayıp çocuklar nerededir? Biliyoruz bu durum özellikle toplumda Tarikatlara ve cemaatlere teslim edilen çocuklar şekilde yansıdı. Ve bu konuya dair bazı görüntüler de ortaya çıktı. Şunu kabul etmiyoruz. Aileleri istedi diye tarikatlara, cemaatlere teslim edilemez çocuklar. Devletin bakım ve gözetim yükümlülüğü vardır. Bu durum üzerinden tarikatlara bir kaynak aktarımını da asla kabul etmeyeceğimizi şimdiden belirtmek istiyorum. Ve yine bahsettiğimiz bu koordinasyonsuzluk ve ihmalkarlık sebebiyle bu sorunlarla birlikte